Sevgili öğrencilerim, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan Mayıs ayı çalışma sorularının çözümüne Denizli ilimizin sorularıyla devam ediyoruz. Fen bilimleri sorularından birinci sorumuz bakalım ne demiş bize? Mevsimlere göre yarım kürelerde gece ve gündüz süreleri değişmektedir. Ekvatordan, bakın şurada ekvatoru göstermiş. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kış mevsiminin yaşandığı yarım kürede gece süresi artarken, yani eğer kış mevsimi ise yukarı doğru giderken ne olacak? Artacak. Yaz mevsiminin yaşandığı yarım kürede ise gündüz süresi artarken gece süresi azalmakta. Şimdi sırayla bakalım ne demiş. Dünya üzerinde 3 farklı şehrin yerini göstermiş ve 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerindeki gündüz ve gece sürelerindeki grafik hangisine göre doğrudur bul demiş. Bana şöyle biraz grafiklerin her birini görebilecek şekilde ayarlayayım. Zaten burada ekvatoru görüyorum. Kuzey yarımküre, güney yarımküre. 21 Haziran'da nerede, hangi mevsim yaşandığını bilirsem yukarıdaki bilgiye göre çok rahat ne yapabilirim? Çözebilirim. Şimdi ekvator üzerinde benim bir şehrim var mı? Yok. O zaman gece gündüz süresinin kesinlikle eşit olma ihtimali yok. Cevap A olamaz. Buradan bir kere ben A şıkkını eledim. Direkt gözüme çarptı. Sildim onu. Cevap B, C, D'den herhangi birisi. Şimdi baktığımda P hangi yarımkürede? Kuzey yarımkürede. Kuzey, güney. Şimdi kuzey yarımkürede ben gündüz süresinin ne zaman olduğuna, daha uzun olduğunu biliyorum. Yaz mevsimi yaşandığında. Yani şurada 21 Haziran'la ilgili bir yorum yapalım. C şıkkı üzerinden. Çünkü şuradaki tarihler önemli. 21 Aralık ve 21 Haziran'a göre yorum yapacağım. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz mevsimi olduğuna göre yazın benim neyim daha uzundur? Gecem mi uzundur, gündüzüm mü uzundur? Tabii ki gündüzüm daha uzundur. Yani P şehrinde neyim daha uzun olmak zorunda? Gündüzüm daha uzun olmak zorunda. A doğru gibi gözüküyor. P şehrinde gündüzüm daha uzun. Diğerlerine bakıyorum. Diğerlerinde ise ben 21 Haziran'da hangi mevsim yaşanıyor? Kış mevsimi yaşanıyor. Yani aşağı doğru indiğimde ben güney yarımkürede kış mevsimi yaşandığını biliyorum. Peki kış mevsimiyle ilgili burada ne dedi? Kış mevsiminde ise kutuplara doğru gidildikçe gece süresinin daha da fazla olduğunu söyledi. O zaman gece süresinin S'de daha fazla olması gerekir, değil mi? Çünkü daha aşağıda. Şıklara baktığımda, yani şu C şıkkındaki görsele baktığımda ben S'nin gecesinin daha az, R'nin gece süresinin daha uzun olduğunu görüyorum. Bunu da eledim. Şimdi 21 Aralık'a göre düşüneceğim. 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de hangi mevsim yaşanır? Kış yaşanır. Güney Yarımküre'de hangi mevsim yaşanır? Yaz yaşanır. Şimdi kış ve yaza göre düşüneceğim. Bu iki grafiği ona göre değerlendireceğim.
Kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanırken yaz gündüz mü uzun olur, gece mi uzun olur? Tabii ki kış mevsimlerinde bizim kuzey yarımkürede gecelerimiz daha uzun olur. D şıkkını da elemiş oldum. Direkt cevap B şıkkı çıktı. Nasıl gittim çocuklar? Eleme yöntemiyle gittim. Direkt grafikleri çizerek de çözebilirsiniz. Şimdi ben devamını tekrar bir çözeyim. Sizler de dinlemiş olun. 21 Aralık tarihinde, evet, kuzey yarımkürede ben gecenin, çünkü burada da devamını çözdüğümde yanlış olduğunu görmüştüm C şıkkında. B'de devam edelim. 21 Aralık tarihinde güney yarımkürede yaz mevsimi olduğuna göre ne olacak? Gündüzler daha uzun olacak. Peki neredeki gündüz daha uzun olacak? Yine tabii ki S'deki, çünkü daha aşağıda kutuplara daha yakın olduğu için S'deki gündüz sürem daha uzun olacak. Evet, gerçekten de S'deki gündüz sürem daha uzun olduğu için hangi cevabı buldum? B şıkkını bulmuş oldum. Diğer soruya geldim. İkinci sorum uçurtma şenliği. Birazcık büyütelim. Diğer soruda grafikler gözükmüyor diye küçük ayarlamıştım. Şimdi baktığımda ben uçurtma şenliği etkinliğine katılmak isteyen öğrenci hazırlamış olduğu uçurtmasını rüzgarlı bir günde denemektedir. Buna göre hangi ifade doğrudur? Şimdi uçurtmam ne tarafa doğru gidiyor? Sola doğru, yani batıdan doğuya doğru gidiyor. Rüzgar nereden nereye doğru eserdi? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru eserdi. Alçak basınç ne demek? Şimdi yüksek basınç ve alçak basınç sorusu olduğu için, rüzgar sorusu olduğu için bütün bilgileri üzerine yazarsak aşağıdaki şıkları da değerlendirmemiz çok daha kolay olur. Alçak basınç ne demek? Isınan havanın yukarıya doğru yükselen bir hava hareketi gerçekleştirmesi demek. Yüksek basınç ne demek? Hava daha soğuk, soğuyan havanın alçalıcı bir hareket gerçekleştirmesi demek. Yani burası soğuk, burası daha sıcak. Şöyle gösterelim. Burası daha sıcak, derece olarak burası daha soğuk, daha küçük. Yazayım. Burası sıcak, daha rahat olur soruyu çözmemiz. Burası da soğuk dedim. Şimdi sıcak ve soğuğu da yazdığımıza göre hangisi doğrudur çok rahat ne yapabilirim? Bulabilirim. Doğu bölgesindeki açık hava basıncı batı bölgesindekinden yüksek midir yoksa alçak basınç alanı mı var? Yanlış. B şıkkı rüzgar doğu bölgesinden batı bölgesine doğru mu esmekte yoksa batıdan doğuya doğru mu esmekte? Yanlış. Doğu bölgesindeki havanın yoğunluğu daha düşüktür. Doğu bölgesinde alçak basınç alanı var. Evet, daha sıcak, yükselen bir hava hareketi. Aşağıdaki tanecikler daha az olduğu için zaten yüksek basınç burayı hop doldurmaya çalışıyor değil mi? Cevabım hangi şık çıktı? Ceyhan, ama yine de D şıkkını da okuyalım. Batı bölgesi doğu bölgesine göre daha sıcaktır demiş. Batı bölgesi daha soğuktur. Üzerine bilgiyi yazdım. Sizler de çocuklar yüksek basınç, alçak basınç sorusuna muhakkak üzerlerine yazarak çözün. Ahmet Rüzgar oluşumunun diğer soruya geldim. Ahmet Rüzgar oluşumunun nasıl meydana geldiğini ve nedenlerini araştırmak için aşağıdaki deneyi tasarlamış. Şimdi bakalım rüzgar oluşumu, yani bir önceki soruya benzer bir soru. K ve L kaplarının sıcaklıkları farklı su ile doldurur.
Ardından ince bir kurdeleyi kapların arasına bakın ne yapmış? Asmış. Kurdelenin bir süre sonra K kabına doğru, ya bakın şu tarafa doğru, yine bu tarafa doğru olduğuna göre burası demek ki daha soğuk değil mi? Daha soğuk olan bölge, daha sıcak olan suyun, kabın olduğu taraf. Şimdi buna göre diyor hangi çıkarımı yapabilirim? Yine buradaki yüksek basınç alanı, buradaki alçak basınç alanı olarak düşünebilirim. Alçak basınç alanında hava yükselen bir hava hareketi gerçekleştirir. Soğuk olan tarafta alçalan bir hava hareketi gerçekleşir. Şimdi K kabındaki suyun sıcaklığı L kabındakinden düşük mü yoksa ben buraya sıcak yazdım. Çünkü alçak basınç alanı rüzgar bu tarafa doğru esiyor, yüksekten alçağa doğru esiyor. Düşük mü yüksek mi? Yüksek olması gerekir. L kabının bulunduğu ortam alçak basınç etkisindedir. Hayır, ben buldum. Burada yüksek basınç etkisi altında. Diğeri L ortamındaki havanın yoğunluğu K ortamındakinden az mıdır? Hayır, yüksek basınç dedik. D şıkkı K ve L kaplarındaki suyun son sıcaklıkları dengelendiğinde, yani bir sıcaklık farkı olmadığında kurdelenin hareketi durur mu? Evet, tabii ki. Çünkü kurdelenin hava hareketi sıcak ve soğuk hava farkından ve yoğunluk farkından kaynaklı gerçekleşiyor. O yüzden cevabım Denizli'dir. Evet, Ege adalarındaki kertenkelelerle ilgili bir bilgi var. Buna göre hangi yorum çıkarım yapılamaz demiş. Şöyle bir tık küçülterek bütün soruyu görebilelim. Şimdi bana demiş ki Ege adalarında yaşayan kertenkelelerin besin kıtlığından dolayı zaman zaman birbirlerini yedikleri görülmüştür. Şimdi bundan dolayı adalardaki kertenkeleler ana karada yaşayan türlerine göre daha güçlü çene yapılarına sahiptirler. İki farklı bölgede yaşayan canlıların geliştirmiş oldukları aslında adaptasyondan bahsetmiş burada. Uzun yıllar boyunca o adada yaşayan canlılar beslenme farklılığından dolayı birbirlerinin yediklerini görülmüş demiş. Yani çene yapısı daha kuvvetli, parçalayacak kadar hani kendisine yakın büyüklükteki bir canlıyı yiyebilmek için çene kaslarının geliştiği ve bunun da artık kalıtsal bir özellik olarak hepsinde çene kaslarının daha güçlü olduğu ana karaya göre gözlenmiş. Şimdi bu nedir? Ortama, yaşama ve uyum şartlarından kaynaklı neslini devam ettirebilmek için o ortamda ne geliştirmiş? Adaptasyon geliştirmiş. Belgesel kanalından alınan habere göre hangi yorum yapılamaz? Adalardan ana karaya götürülen, yani adadan çenesi kuvvetli olanı tekrar ana karaya götürürsen diyor kertenkele yavrularının çene yapıları zayıf olur. Hayır, adaptasyonlar kalıtsaldır. Pat diye de hemencik zayıflamaz çene kasları.
Çene yapıları çok uzun yıllar geçmesi gerekiyor ki böyle bir durum olsun. Yapılamazı soruyor. Evet, bu yorumu yapamam. Adalara düzenli olarak anakaradaki besinlerden bırakıldığı takdirde adalardaki yavruların çene yapıları anakaradaki yavruların çene yapısından güçlü olur. Zaten güçlü. O yüzden bu yorumu yapamam. Adalarda besin kıtlığı sürekli olarak artacak olursa İleriki nesillerde daha güçlü çene yapısına sahip kertenkele olabilir mi? Evet, olabilir. Hangi çıkarımı yapamam? 1 ve 2'yi yapamam. Diğer sorum, 5. sorum kalıtım sorusu. Aşağıdaki soy ağacında bezelye bitkisinin mor ve beyaz çiçekli bireylerinin çaprazlanması gösterilmekte. Soy ağacında gösterilen KLM bireylerinden hangileri kesinlikle heterozigottur? Şimdi heterozigot bir bireyden bahsediyorsa ve K'nın, L'nin, M'nin heterozigot olmasını söylüyorsa sizler çocuklar burada soruda hangisi baskın, hangisi melez? Evet biliyoruz MEB kitabında mor çiçekli bezelyenin bir sürü sorular çözdünüz. Baskın özellik, bunun da çekinik özellik, yani bunun baskın, bunun da çekinik özellik olduğunu biliyoruz. Ama ve lakin yine de sorularda verilen bilgilerden hangisinin baskın, hangisinin çekinik olduğunu ne yapmalıyız? Bilebilmeliyiz. Ne demiş burada? Heterozigot. Çekinik bireyin heterozigotu olmayacağına göre baskın bireyin heterozigotu olur. Demek ki mor çiçekli bezelye kimmiş? Neymiş? Baskın karaktermiş. Şimdi diyor hangisi melezdir? Hemen bakalım. Ben şuraya baktığımda çekinik bir birey var burada. Çekinik bireyi yazıyorum. Burada da çekinik bireyim var. Yavru birey eğer çekinikse birini, yani bu ata bireylerden birini anasından, yani anne bireyden, ana bireyden, biri de babasından, yani diğer ata bireyden almak zorunda. Yani benim demek ki şu mor bezelyem nasılmış? Kesinlikle melezmiş. İkincisi, ben L ile A'yı çaprazlamışım, M'yi elde etmişim. Şimdi L'nin nasıl olduğunu bilemem. Bu melez de olabilir, homozigot da olabilir. Çünkü burada bunun ana ve baba bireylerini görebiliyor muyum? Göremiyorum. Daha doğrusu bununla ilgili bir yorum yapamam. Eğer annesinin çekinik bir karakter olduğunu şurada gösterseydi, başka bir çaprazlamada, şurada bir başka bir soy ağacı tarzı bir şey çizseydi belki anlayabilirdim. Ama ben bunun kesinlikle büyük A, büyük A mı, büyük A, küçük A mı olduğunu ne yapamam bilemem. Devam, ama M'nin kesinlikle melez olduğunu bilirim. Çünkü şu ata bireylerinden bir tanesi çekinik. Kesinlikle ne gelecek yanına? Bir tane küçük A gelecek. Zaten mor olduğu için büyük A, küçük A diyorum. Sonra da kesinlikle melezi sorduğu için K ile M. Şunu sormamış. Aslında bu da nedir? Bir melezdir. Çünkü buradan ne gelmiş?
Bir tane muhakkak küçük a gelmiş bu bezelyeye ama burada herhangi bir hani soruda geçmediği için K, L, M, Z yazsaydı bu da olurdu. Ama hangilerini melez bulduk? Biz K ile M'yi bulduk. O yüzden cevabımız hangi şıktır? Ceyhan'dır. Altıncı sorum. Pardon, bu beşinci soru. Burada soruda bir kayma olmuş galiba. Burada 7 yazıyor. Şimdi bakalım, aşağıda bazı canlılar ve özellikleri verilmiştir. Canlıların bulundukları çevreye yaşamak ve üremek için gösterdikleri uyumlara, yani adaptasyonlara, hayatta kalabilmek için göstermiş oldukları adaptasyonları örnek olabilecek kutular tarandığında hangisi olur? Bakalım, kutup ayısının taban ayaklarının, ayak tabanının <laughs> geniş ve kıllarının beyaz olması tabii ki kutup iklimine uyum sağlaması adaptasyondur. Çöl develerinin uzun kirpikli olması evet doğru. Kaktüslerin depo, gövde ve dikensi yapraklara sahip olması evet. İstiridyelerin bulunduğu zemine göre farklı kabuk şekilleri kazanması modifikasyondur çocuklar. O yüzden bunu ne yapmayacağım? Taramayacağım. Bu durumda cevabım hangi şık çıktı? Adana çıktı. Evet, diğer sorum. Bu arada istiridyelerin bulunduğu zemine göre farklı kabuk şekilleri kazanmasıyla ilgili nasıl modifikasyon? Nereye konarsa, hangi kayaya yapışık durursa ona göre kabuk şekli değiştiği için, dış çevre şartlarına göre kabuk şekli değiştiği için nedir? Benim için modifikasyondur. Evet, 6. sorumuz buraya gelmiş. Biraz önce MEB sitesinden indirdim aslında soruları ama demek ki sıralar farklı. 6. soru. Bakalım, arazilerin geçilmesi imkansız, su altında kalan zor yerlerinde ilerleyebilmek için tasarlanan bu makine 100 metre uzunluğunda ve 4,6 metre genişliğinde yollar döşeyerek geçişlere imkan sağlıyor. Bataklık arazilerde de işe yarayan makinenin tam olarak açılması 10 dakika sürüyor. Şimdi ben ne yapmışım? Geçilmesi imkansız yerlerde yüzey alanını arttırmışım ve rahat bir şekilde ilerleyebiliyorum. Diyor ki askeri amaçlı olarak tasarlanmış bu kamyonun özellikleri hangi seçenekte verilen örnekle benzerlik göstermezi soruyor. Bakalım. Yani basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanı. Ben burada neye bakacağım? Yüzey alanının artmasına bakacağım. Yüzey alanı artanlar bununla aynı özellikte, yüzey alanı küçülenler benzerlik göstermeyen. Tanklarda palet kullanılması yüzey alanı arttırır, basıncı azaltır. Tırların teker sayısının fazla olması basıncı ne yapar? Azaltır. Yüzey alanı artarak basıncın azalmasına sebep olur. Bıçakların kesici yüzeylerinin bilenmesi tabii ki ne yapar? Yüzey alanının küçülerek basıncın artmasına sebep olur. Yanlış cevabı bulduk. Benzerlik göstermez. Yine de okuyalım. Traktörlerin arka tekerlerinin geniş olması tabii ki yine yüzey alanını artırarak basıncın ne olmasına sebep olur? Azalmasına sebep olur. Evet, diğer soruya geçelim.
8. sorumuz. Evet, güzel bir soru. Ben beğendim. Elementler periyodik tabloya artan atom numaralarına göre yerleştirilir. Elementlerin oda koşullarındaki fiziksel halleri tablonun üzerinde gösterilmiş. Ben burada bu soruda sadece periyot, grup ne demek ve dikkat sorusunu gözlemliyorum. Gerçekten de güzel. Bu denemenin beğendiğim sorulardan bir tanesi. Buna göre hangi ifade doğrudur demiş. Tablodaki tüm periyotların ilk elementi katı haldedir demiş. Ben tablodaki bütün periyotları bir kere periyot kavramını bileceğiz o zaman, değil mi? Periyot ne demekti? Satırlarım, yani şu 7 tane satırım vardı, 7 tane periyotum vardı. Burada diyor ki tüm periyotların ilk elementi katı mı? Hayır. Periyodik sistemde ben şurada gözetleme kulesinde kimin olduğunu biliyorum? Hidrojenin olduğunu biliyorum. O zaman şu hidrojenim hangi haldeydi? Gaz halde olduğuna göre ilk elementi katı mıdır? Hayır, değildir. A yanlış. B şıkkı 7A grubunda tüm fiziksel hallerden element bulunur. 7A grubu neresi? Burası. Şimdi grup kavramını bilirseniz tabii ki burayı da ne yapacağız? Bileceğiz. Yani aslında bu soruda pek çok bilgiyi ölçmüş sizlerle ilgili. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz diye bakmış. Ben baktığımda 7A grubunda neyi görüyorum? Gazı görüyorum. Pembe, siyahı görüyorum ya da burada kahverengi koyu renkte. Sıvıyı görüyorum. Evet var. Katıyı görüyorum. Bir de fiziksel halinin bilinmediği, oda koşullarında fiziksel halinin ne olduğunu bilmediğim bir element var. Her biri de var mı? Evet doğru. O yüzden cevabım ne çıktı? Bursa. Yine de diğerlerini okuyalım. Tabloda 3 fiziksel halde element bulunduran periyot yoktur demiş. Ben şuraya baktığımda, bakın şuraya baktığımda 1, 2, 3, 4. periyotta katı var, sıvı var, gaz var. Üçü de var mı? Var. Şuraya da baktığımda yine aynı şekilde 6. periyoda baktığımda katı var, sıvı var, gaz var. Hepsi de var. O yüzden bu yanlış, periyot yoktur demiş. Tüm gruplarda fiziksel hali bilinmeyen element bulunur demiş. İyi de ben 2A grubunda görüyor musunuz? Fiziksel hali hepsinin ne olduğunu görüyorum. Katı olduğunu görüyorum. O yüzden cevabım hangisi çıktı? Bursa çıktı. Evet, 9. sorumuz. Yağ, kir ve atık maddeler yüzünden tıkanan lavabolar bir karışım hazırlanarak kolayca açılabilir. Bunun için kullanılacak malzemeler ve yapılması gerekenler sırasıyla verilmiştir. Şimdi çocuklar aslında bu hem kimyasal, fiziksel kimyasal değişim sorusu hem de asitleri ve bazları gerçekten de biliyor musunuz? Bununla ilgili bir soru. Elma sirkesi asittir. Karbonat bazdır. Çamaşır sodası bazdır. Su zaten nötrdür. Şöyle nötr diyeyim.
Ve lavabo pompası demiş. Şimdi birinci aşamanın fiziksel mi kimyasal mı olduğunu soruyor. Bakın bir çorba kaşığı karbonat kim? Baz. Ve çamaşır sodası kim? Baz. İki bazı karıştırıp lavabonun deliğine döktüm. İki bazı karıştırdığımda kimyasal bir tepkime olmaz. Sadece karıştırmışım iki tane bazı. Ne yaptım? Bu fizikseldir. Cevap A ya da C. İkincisi karışımın üzerine sirke boşalttım. Bazın üzerine asit dökersem tabii ki köpürür. Zaten köpürmesi bunun kimyasal bir tepkime olduğunu gösterir. Kimyasaldır. Cevabım hala A ya da C. Üçüncüsü köpürme azalınca dikkatli bir şekilde kaynar su boşalttım. Şimdi ben asit baz tepkimesi sonucu zaten tuz ve ne oluşur? Su oluşur. Kimyasal tepkime gerçekleşti burada. Biraz daha su dökersem sadece ben bunu ne yapmış olacağım? Seyreltmiş olacağım. Yani ortamdaki maddenin üzerine sadece bir miktar daha su ekledim. Burada herhangi bir şey olmadı. Kimyasal bir tepkime olmadı. O yüzden fizikseldir. Cevabım hangi şıktır? Ceyhan'dır. Evet ve diğer sorumuz, son sorumuz Helicobacter pylori. Bu soruda da çocuklar asit, hangisinin asit, hangisinin baz olduğunu bilirseniz çok rahat çözebileceğiniz bir soruydu. Bu arada 9'u da ben çok beğendim. 10. soruda da şöyle bir durum. Ezber, yani eğer hangisinin asit hangisinin baz olduğunu biliyorsanız yine güzel bir soru. Bakalım hemen çözeyim. Helicobacter pylori mideye yerleşerek gastrit ve ülser hastalığına neden olan bir bakteri türüdür. Fakat bu bakteri asidik ortama oldukça dayanıksızdır. Midede mukus tabakasının içine yerleşen bu bakteri ürettiği enzim sayesinde üreyi amonyağa dönüştürerek kendini mide asidinden korur. Şimdi mide ortamı nasıl? Asit. Hem de bayağı kuvvetli asit. Hatta midemizin içerisinde hidroklorik asit var. Çünkü proteinlerin sindirimini sağlayan enzimin çalışabileceği ortam asittir. Şimdi ben buraya çocuklar amonyak üretmişim. Bu bakteri çok farklı. Kendisini şu asit ortamdan, midenin içindeki asit ortamdan koruyabilmek için amonyağa dönüştürüyor. Amonyak da nedir? Bazdır. Burada ne var? Asit baz tepkimesi var. Şimdi bana diyor ki bir öğrenci KLM kaplarının içerisinde sırasıyla sülfürik asit, karbonik asit, sodyum hidroksit çözeltilerini yavaşça ekliyor. Görselde verilenlerden hangileri bakterinin ürettiği amonyak ile mide asidi arasında gerçekleşen kimyasal tepkimeye benzer özelliktedir demiş. Yani asit baz tepkimesi arayacağım, bakalım. Ben hangisinin asit hangisinin baz olduğunu bilmezsem tabii ki ne yapamam, soruyu doğru çözemem. O zaman çocuklar demek ki hangisinin asit kuvvetli piyasa adlarını, asitlerin ve bazların bileceğiz. Önemli asitleri ve bazların hem sembollerini hem piyasa adlarını çok iyi bileceğiz, ezberleyeceğiz. Sülfürik asit.
Evet, nitrik asit. İki tane asit oldu mu? Asit baz tepkimesi olmadı. Karbonik asit, burada bir asit var. Potasyum hidroksit, evet, baz var. Asit baz tepkimesi mi? Evet, asit baz tepkimesi. L'de asit baz tepkimesi. Sodyum hidroksit, baz ve kalsiyum hidroksit baz. Şimdi ikisi de baz olduğu için diyorum ki ben tek asit baz tepkimesi L'de olmuştur. Cevabım ne çıktı? Bursa çıktı. Evet sevgili öğrencilerim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda bir diğer ilin, yayınlanan diğer ilin sorularını tarayacağım. Lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.